12 aylık çocuğun gelişimi. Gözünüz aydın, çocuğunuz 1 yaşında oldu. Harika bir doğum günü partisinden sonra çocuğunuzla birlikte güzel günler geçirebileceksiniz. 1 yaş döneminde yine aşılarınız var. Hekiminiz tarafından 1 yaş aşıları yapılacaktır çocuğunuzun. 1 yaş dönemi özellikle önemli bir dönem. Bu dönemde artık biz çocuklarımızın sizlerle birlikte sofra gıdalarına alışmış olmasını bekliyoruz. Artık çocuklarımızın aile sofrasındaki yemekleri yemesini bekliyoruz. Tabii ki yine de katkısı olan gıdalar, hazır gıdalar, dondurulmuş gıdalar, fast food gıdalar, çikolata ve şekerlemelerden yine çocuklarımızı uzak tutmak gerekiyor. Bu dönemde sıralama yapan, tay tay duran çocuklarımızın artık 1-2 adım atmasını 1 yaşından sonra bekliyoruz. Tabii her çocuğun nörolojik gelişimi farklıdır. Hani 1-2 adım atmıyor deyip endişelenmeyin lütfen. Yine 1 yaş dönemi 1-2 anlamlı kelimeyi beklediğimiz bir dönem. Özellikle baba, mama, dede gibi kişiye yönelik kelimeleri mutlaka bekliyoruz. 1 yaşındaki bir çocuğun mutlaka komutları bilmesini istiyoruz. Yani masanın üstündeki topu bana ver ya da topu bana getir dediğinizde çocuğun anlayıp size mutlaka topu getirmesini isteriz. Yine ismini bilmesi bizim açımızdan çok önemli. Özellikle biliyorsunuz otizmli olan çocuklar geç tanı konabiliyor. Bu dönemde 1 yaş dönemindeki sorgulama bu çocukların tanısı konması açısından oldukça önemlidir. 1 yaşındaki bir çocuğun ismini bilmesini, mutlaka size dönüp bakmasını istiyoruz. Yine öpücük, bay bay, alkış, ufak ufak gözün nerede, kulağın nerede gibi vücudun bölümlerinde bilmesini isteriz.